Of be, canım sıkıldı ya. Acaba bizim arkadaş ne yapıyor ki? Onlara mı gitsem? Neyse ya, gitmeyeyim yine işe. Annemin yanına gideyim de birazcık onunla vakit geçireyim. Anne! Anne neredesin? Ne yapıyorsun?
Ne yapayım kızım, yemek hazırlıyorum.
Of tamam anne ya. Sana da soru sormaya gelmiyor. Soru sorduk mu hemen kızıyorsun ya.
Kızım niye kızayım sana? Ne yaptın sen? Bilgisayarda mı oynadın yoksa? Gözlerin bozulacak senin yakında. Kıpkırmızı gözlerin.
Ya anne zombi miyim ben, gözlerim kızaracak? Bilgisayarda falan oynamadım ayrıca. Orada kitap okuyordum.
Sen kitap okuyordun.
Evet anne, ben her zaman kitap okuyorum biliyorsun.
Tabii tabii. Kendi kızım olmasa inanacağım.
Aman anne ya, inanmazsan inanma. Gerçekten kitap okuyordum. Neyse çıkayım biraz daha okuyayım. Çalışkan öğrenciyim vallahi zaten. Hemen oturayım da kitap okuyayım. Neyse ya, Roblox'a gireyim de birazcık. Roblox'ta neler varmış bakayım. Hmm, bu ne be? He? Ne? Jenna mı varmış? Ne yapacakmış kız hesaplarını? Banlayacakmış. Yok ya. Sen kimsin de kızım benim hesabımı banlayacaksın? Kız hesaplarını banlayacakmış. Sen kimsin? Hemen altına yorum yapayım TikTok'ta. Bu kim lan? Bunu kafaya takacak adam mıyım lan ben? Böyle şeyleri ancak çocuklar, bebekler kırar. Ben bebek miyim lan? Bebek miyim ha? Söyleyin bakayım. Bu ne lan? Kim mesaj attı? Uğracan mı?
Kanka ben çok korkuyorum. Hesabım kapanabilir. Tekrar görüşemezsek özür dilerim.
Lan bir de sesli mesaj atmış lan. Yemin edeyim çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya.
Kızım niye bağırıyorsun sen?
Bağırmıyorum anne ya. Çok saçma bir olay gördüm de onunla ilgili konuşuyordum.
Ne oldu ki?
Ne olacak anne? Roblox'ta Jenna mı varmış, Menna mı neymiş de kızların hesabını kapatacakmış. Güleyim de boşa gitmesin yani. <laughs>
Ne Roblox'u? Sana Roblox'u az oyna demedim mi? Kafan karışıyor işte.
Ya anne benim kafama Allah'a şükür sağlam. Kimse karıştıramaz. Sen merak etme. Ancak kafasını karıştıranlar korkakların kafasını karıştırır. Ya kendi kendine böyle işte güya izlenecek, like alacak, ünlü olacak yani. Çok da inandırdık. He he tamam, he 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 tamam derim ben ona ancak.
Tamam sen de girme. Hadi hesabın giderse. Geçen daha Robux yükledim sana o kadar maaşımda.
Ya anne sen de mi anne, yapma bak, sen benim annemsin ya. Sen benim annemsin, bu zekayı senden aldım ben ya. Ben öyle hissediyordum ya. Babamdan değil senden aldım. Buna inanıyor musun anne? Hesabımı falan çalamaz kimse anne.
Aman kızım, yavrum dikkat et dikkat. Böyle şeylere güven olmaz. Burası sosyal medya. Orada sana öcüler falan gelir.
Anne ya hala öcülere falan inanıyorsun. Neyse anneciğim ya, ben çıkıyorum yukarıya.
Ay kim arıyor ya bu saatte? Alo, efendim komşu, ne oldu? Ne olsun komşu, benim oğlanı durduramıyorum. Aa niye, ne oldu, hasta mı? Yok komşunun hastası. Diyor ki bir Jenna diye kız varmış, benim hesabımı alacak diyor. Ağlıyor da ağlıyor. Durduramıyorum çocuğu. Ay bizim kız da söyledi onu. Bizim kız çok evhamlanmıyor ama ben evhamlandım. Geçen de Robux yükledik o kadar parayla. Şimdi o kız gelir hesabını çalar falan maazallah. Ben de öyle düşündüm komşu.
Anne, hesabım gidemez lan. Hesabımı istiyorum. Hesabım.
Bak görüyor musun, yırtınıyor burada. Evi falan dağıttı bunun uğruna. Dur dur komşu, ben bir Şurayı göndereyim de sana. Gelsin. Onu ikna eder.
Buna inananın da inanmayanın da Allah'ım ya Rabbim ya ya Resulallah'ım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neymiş de hesabımı çalacakmış. Allah aşkına benimkini çalsana yazayım. Allah aşkına benimkini çal. Ne olur hadi bekle oğlum. Hadi enter, enter, enter. Hadi benimkini çal. Enter, enter, enter.
Kızım ne yapıyorsun?
Hiç anne, bir tane şalak bir Jenna varmış da ona mesaj yazıyordum.
Kızım hesabını çalar. Niye yazıyorsun?
Ya anne ya Allah aşkına çalsın ya. Çalabiliyorsa bir çalsın ya. Çok da umurumdaydı. Komikmişsin anne. Sen de mi inanıyorsun böyle şeylere?
Kızım Buğracan çok ağlıyormuş hesabı çalınacak diye.
Buğyacan çok mu ağlıyormuş? Anne Buğyacan erkek biliyorsun değil mi? Hem niye korkuyor ki bu kızdan?
Hesabım çalınır diye.
Anne Buğracan erkek, bu kızların hesabını çalacakmış böyle bir hacker varsa da. Yok öyle bir şey. Allah'ım ya. Şu, Allah'ım şu zekayı sadece bana mı verdin? Ya Rabbim.
Kızım hadi git arkadaşının yanına da biraz ikna et onu. Annesi çok ağlıyor dedi, çok.
Of tamam ya. Zaten her şey bana müstüme kalır. Allah'ım ya Rabbim. Gideyim ya. Allah Allah. Kafayı bozmuş bunlar resmen ya.
Kapı açık gel.
Ne oluyor oğlum? Niye ağlıyorsun?
Baksana bu Jenna hesabımızı çalacakmış. Gördün mü? Hepsine baktım.
Lan oğlum sen erkeksin. Erkeklerin hesabını çalmayacakmış. Çalsa bile. Kızların hesabını çalacakmış. Sen niye ağlıyorsun? Kız mısın oğlum sen?
Öyle mi?
Evet öyle.
Olsun olsun. Benim hesabımı da çalar. Hesabımı çalacak kesin. Psikopat kız.
Allah'ım ya Rabbim. Lan öyle bir şey yok yok. Roblox şalak mı oğlum? Böyle şeylere önlem almışsın. Şalak bir tane kız kendi kendine bir şey uyduruyor izlenmek için. Siz de inanıyorsunuz lan. İnanmayın. Ben ona hem de mesaj yazdım biliyor musun?
Ee, mesaj mı yazdın? Kesin sen mesaj yazdıysan Roblox'taki arkadaşlarından beni de bulacak. Ondan sonra beni de hackleyecek.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu zeka sana çok fazla buyacan. Tamam mı? Bu zeka sana çok fazla.
Ben seni Roblox'ta arkadaşlıktan siliyorum kızım. Benim hiçbir şekilde gidemez hesabım, anladın mı?
Lan oğlum öyle bir şey yok diyorum. Arkadaşlıktan falan silme lan. Öyle bir şey yok lan.
Hayır hayır vardır. Vallahi benim üç buçuk attım şu anda ben. Ben kesinlikle seni siliyorum.
Allah'ım sen bana sabır ver ya. Öyle bir şey yok diyorum, yok.
Kesin, kesin Roblox'um gitti. Hayatım bitti artık benim.
Bitti hayatım. Roblox'um kapanacak. Hesabım, emeklerim. <laughs>
Oğlum bari düzgün al da biraz duygusal olalım. Böyle bir şey yok. Sana kanıtlayacağım bunu.
Nasıl kanıtlayacakmışsın?
O kızı gerçekten bulacağım.
Nasıl bulacaksın ki? O bir hacker. Sana adresini mi bulduracak?
Bak gör nasıl bulacağım. Yarın bize gel, tamam mı?
Tamam, ne yapacağız?
Şu ağlamayı kes tamam da bir dakika bir dinle. Allah'ım ya, iki dakika adam ol ya. Ne yapacağız biliyor musun? Onu tuzağa düşüreceğiz.
Tuzağa mı?
Evet, tuzağa düşürüp onun adresini öğreneceğiz. Ona hesap soracağım. O Jenna ise ben de kimmişim görecek gününü. Allah Allah. Neyse şimdi eve gidiyorum. Yarın görüşürüz. Ya Rabbim, böyle şeylere inanıp beni böyle şeylerle uğraştırıyorsun. Neyse Jenna, sen görüşün.
Kızım ne yaptın? Arkadaşınla konuştun mu?
Konuştum anne, konuştum.
İkna edebildin mi onu?
Ha, çok ikna oldu anneciğim. Aşırı ikna oldu. Bir de asla korkmayacak hatta, öyle dedi.
Dalga geçme Büşra. Sakın Roblox'a girmiyorsun sekiz Şubat'ta sen de, tamam mı?
Anne ee, bir şey diyeceğim ama sen yanlış okumuşsun bilgi. Bugün on iki Şubat. Allah'ım yarabbim. sekiz Şubat dedi. sekiz Şubat'a inanıyorsunuz ya. on iki Şubat olmuş artık. Şimdi bir plan düşünmem lazım yarına kadar. Annem gilde uyduğuna göre çalışmalara başlıyorum hemen. Bu kız neden böyle bir şey yapıyor? Bunu çözdüm. İzlenmek için. Yani bu kız ünlü olmak istiyor. Hacker'ım diye havalanıyor. Hacker falan değil. O zaman ben de yeni bir hesap açıp yarının tarihini verip hesaplarınızı banlayacağım diyeyim. O zaman ilgisini çeker. Benim yaptığımın aynısını yapıyor diye bana sinir olur ve bana ulaşmaya çalışır. Hemen tabletimi alayım. Bir tane hesap açayım. Hacker Harley. Benimki de bu olsun. Hepinizin hemen şöyle TikTok videosunu da hazırlayayım. Hepinizin hesabını çalacağım. En kısa zamanda. Haberiniz olsun. Hemen hesaplarınızı terk edin. Ha, bunu da yazayım. Şimdi herkes inanacak. Bakalım etkileşim nasıl olacak? <laughs> Bu böyle şeylere inananlar var. Sırf izlenmek için yaptığını o kızın kanıtlayacağım tüm dünyaya. Bakalım şimdi. Biraz bekleyelim. Oha, keşfete düştü.
Yeni hacker'mışsın sen. Hacker yeni geldi. Yeni bir hacker geldi. Yarın hesaplara girmeyelim. Çok korkuyorum. Ben bu hesaba giremem. Artık hesabı kapatmalı mıyız? Ne yapacağız?
Al işte ya. Bana bile inandılar ya. Aynı o kıza da öyle inandılar. Nasıl inandılar? Neyse şimdi o kızın bana ulaşmasını bekleyeceğim. Kesin ulaşacak. Çünkü ben ilgi çektiğim için bu zoruna gidecek. Eminim. Şimdi buradan da iki taraftan da tüm yorumları beğeneyim. Daha çok dikkat çeksin. Aktif olduğum. Aa, mesaj geldi Instagram'ımdan. TikTok'ta koyduğum Instagram hesabımdan mesaj geldi. Acaba ne? Kim yazdı? İnşallah o kız yazmıştır. Aa, başka biriymiş ya. Sen hacker mısın? Hesabımı lütfen banlama. Öf be, ağlıyorlar bir de ya. Ağlamayın, bu bir gerçek değil ki. Her şeyi ortaya çıkaracağım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Her şey gerçek sanıyorlar. Şu kız bir cevap yazsaydı bana. Aa, Jennifer mı?
İşte Roblox'tan etkiledi beni. Ne kadar fena. Instagram adresini vermiyor. Çünkü eğer Instagram'ını polise verirsem onu bulacağımı biliyor. Hemen bakayım ne yazmış. Sen kimsin de benden rol çalıyorsun? O benim, tamam mı? Ben hacker'ım sadece. Benden başkası hacker olamaz, anladın mı? Seninle hemen buluşma yapmamız gerekiyor. Ya bu yolda benimle ortak olursun ya da yolumdan çekilirsin. Allah'ım ya Rabbim ya. İşte düştü lan tuzağıma. Düştü. Hemen diyeyim adres ver geleyim diye. Adresini yazmış. Hemen adrese doğru yola çıkayım.
Lan ben çok korkuyorum. Hadi bize bir şey yaparsa bu kız.
Ne yapacak? Normal hayatta mı ekleyecek lan bizi? Allah'ım yarabbim bir dur ya, korkak da zaman değil.
Oğlum ben altıma yapacağım.
Üf be, ne yapıyorsun? Korkudan altına mı sıçtın lan sen biraz önce?
Ne yapayım? O kızdan çok korkuyorum.
Dur ya, zaten gelmedi. Yoksa o mu korkak da gelmedi?
Hey ben geldim.
Demek Jenna sensin.
Evet benim. Sen benden nasıl rol çalarsın?
Lan bu çocukmuş.
Ne sandın oğlum? Bizim yaşımızda biri zaten. Sen ne sandın? otuz yaşında kadın mı sandın? Allah'ım ya Rabbim ya. Çocuk tabii. Kendi kendine şey yapıyor. İzlenmek için yapıyor.
Evet ben YouTuber olacağım, TikToker olacağım. Her yerde şimdiden tanındım, anladın mı? Çok daha tanınacağım. Her şeyle tanınacağım. Neler yapacağım bir bilseniz.
Hiçbir şey yapamayacaksın tatlım, anladın mı? Ben senin oyununu bozarım. Hacker benim artık.
Sen değilsin. Olamazsın.
Hadi oldum, ne yapacaksın? Hadi hackle beni. Hadi hadi yapıyorsan yap. Hadi hadi.
Bekle sen, göreceksin.
Hadi bekliyorum, bakayım bakayım. Hadi Roblox hesabım gidiyor muymuş?
Büşra yapma. Roblox hesaplarımız gidecek.
Lan bir şuş git diyecek, bir dur lan.
Bekleyin siz, yapacağım yapacağım.
Hay hadi he he hadi inandık inandık. Hadi yap bakalım da görelim. <laughs>
Şey ben...
Ne sen?
Benim böyle bir şeyim yok. İnsanları kandırdım ben.
Ya gerçekten mi?
Kandırmış mı bizi?
Günaydın ya Buğracan. İki saattir ben söylüyorum. Bu söyleyince mi inandın?
Şalak mı ne bu kız ya?
Ha a, iyi, şükürler olsun. Birazcık beyin lobları yerine geldi.
İnsanları kandırdım dikkat çekmek için. Ben de YouTuber olmak istiyorum, TikToker olmak istiyorum.
Lan yalanla, clickbait'le YouTuber mı olunur lan? O kadar iyiyse içerik üret biraz, tamam mı? Kendine güveniyorsan. Herkes YouTuber olamaz. İçerik üretmen gerekiyor. Anlamıyor musun?
Ama ne yapayım? Ben içerik üretmeyi bilmiyorum ki. Yalan söyleyerek insanları kandırarak beni izlemesini sağladım işte.
He, sağladın sağladın. Hiç de sağlayamadın bir kere. Hiç kimse sana inanmıyor.
Hayır, herkes bana inanıyor. Ama sizle bir plan yapabiliriz.
Ne planıymış?
Benle ortak olursanız hep beraber ünlü oluruz, fenomen oluruz. İnsanlar inanıyor.
Ne diyorsun ya sen? Ya da dur.
Bunu sosyal medyada açıklamaz bu kız. Bunu kandırmak için kabul etmiş gibi yapayım. Tamam olur. Benim de amacım zaten buydu.
Tamam o zaman anlaştık. Artık yarından sonra biz iki tane hacker'ıyız diyeceğiz. Okey mi?
Ya ben?
Şuş lan sen. Senden hacker mı olur lan? Senden olsa olsa su tabancası olur.
Aynen, senden olsa olsa su tabancası olur. Sus. Biz iki kız olacağız.
Ee, ne diyeceğiz bundan sonra? Yine kızların hesabını mı banlayacağız?
Evet evet. Kızların hesabını banlayacağız diyeceğiz. Biz çok havli gibi davranacağız. Büyükmüş gibi.
Tamam peki. Peki senin evin nerede?
He, onu şimdi söyleyemem.
Tamam peki. Şimdi o zaman sen evine git. Akşam oldu ya. Sonra görüşürüz. Beraber planlar yaparız, tamam mı? Telefonla haberleşiriz.
Tamam, ben gidiyorum şimdi.
Ne, onunla hacker mı olacaksın?
Lan şu neye kırı lan? Onu kandırdım. Hadi gel takip edelim onu. Evi neredeymiş öğrenelim.
Korkuyorum ben.
Sus daha, korkuyor musun? Buraya mı girecek acaba? Aa işte evi burasıymış. Öğrendik.
E ne yapacaksın şimdi?
Merak etme, ben yapacağımı iyi bilirim. Onu yakalatacağım. Tüm sosyal medya gerçek yüzünü öğrenecek onun. Hem de kameralar önünde. Hadi eve gidelim.
Kızım uyuyor musun? Uyumuş herhalde. İyi bari. Bugün geç saatlerde oyun oynamıyor.
Ay neredeyse yakalanacaktım. Bir an önce uyuyayım da sabah olsun. Bir sürü işim var. Jenna mesaj atmış. Günaydın, nasılsın? Başlayalım mı? He, başlayalım başlayalım. Sana bir sürprizim var. Neymiş ki sürprizin? Görünce anlarsın. Tamam, bekliyorum. Anne, anne.
Ne oldu kızım?
Anne ben sokakta Buğracan'la oynayacağım.
Nasıl kızım ya? Kahvaltı yapmadık daha.
Tamam anne ya, sonra yaparız. Ben birazcık oynayıp geleyim.
Tamam hadi kızım git oyna.
Tamam anneciğim.
Aa, kim kızım o? Arkadaşım anne. Sen benim evimi nereden buldun?
Ya dün gelirken seni gördüm de bir bakayım dedim. Zaten benden sana zarar gelmez. Artık çok yakın arkadaşız değil mi?
Hmm, öyle mi?
Evet evet çok yakın arkadaşız artık. Sonuçta benden sana zarar geleceğini düşünmüyorsun. O zaman güvenip benimle yola çıkma zarar geleceğini düşünüyorsan.
Tamam hadi gel o zaman.
Peki.
Odanı topladın mı? Evet evet topladım anne. Sütünü içtin mi? İçtim anne tamam.
Lan daha süt içen bebe gelmiş hacker olmuş. Gel yukarı çıkalım. Aa burası senin mi odan? Ay dur telefonlarına bir anda Roblox'u kontrol edeyim.
Evet evet burası benim odam.
Demek buradaki burada yalanlar söyleyip insanları kandırıyorsun.
Yani sayılır, çok komik değil mi? <laughs>
Evet ya çok komik. İyi ki insanları kandırıyorsun.
Ne yapayım, kandırırım. Hacker gibi kendimi gösterip herkesi nasıl korkuttum ama değil mi?
Ya çok zekisin. Nasıl korkuttun ama?
E sen ne yapıyorsun?
Hiç Roblox'ta çocukları korkutuyorum da.
Ha, ben çok korkuttum biliyor musun onları? Hesaplarını alacağım diye kızlar kaç gün Roblox'a giremedi. Oh canıma değsin. Oh canıma değsin dedim sonradan.
Yani insanları kandırdın yani, değil mi?
Evet kandırdım tabii ki de. İyi de oldu. Öyle bir şey mi var ya? Hiç Roblox'ta Hacker anlayabilir mi? Bir kere Roblox güçlü bir kuruluş. Hiçbir şekilde öyle bir şey yapılır mı? İnanmasalardı kendileri inandı. Ben benim suçum yok ki.
Aynen aynen değil mi? Akıllı oşalaydı. Ama canım benim sana bir haberim var.
Neymiş ki haberin?
Bak izle bakalım, gör bunları. Bak bakalım. Bak bak buraya bak, ne görüyorsun burada?
Aa, tüm konuşmalarımı kaydetmişsin.
<laughs> Kaydettim tabii. Şimdi de bunu TikTok'a atıyorum. Senin gerçek yüzünü ortaya çıkardım. Hatta gerçek kimliğin bile Jenna değilmiş senin. Yalancı. Sen başka bir tane isme sahipsin.
Yo Jenna. Maria kızım gel buraya.
Hı, annen de Maria ondan diyor. Senin ismin bile değil o. Yalancı ismin. Annen söylerken duydum, tamam mı? Yalancı. Seni herkese tanıtacağım. Bunu TikTok'a yükleyip birazdan da kameramanlar gelecek. Hepsine haber verdim.
Ne? Kameramanlar mı gelecek?
Evet. Tüm dünya duysun senin rezilliğini, insanları kandırdığını. Kandırmak, yalan söylemek kötü bir şey. Eğer gerçekten kitle sahibi olmak istiyorsan çalış ol kızım. İçerik üret ol. Böyle yalanlarla olmaz bu iş.
İşte buradalar.
Hoş geldiniz.
Demek bu küçük kız. Amacın neydi senin böyle bir şey yapmakta? Ha? Söyle bakayım. Ya ben böyle bir şey yapmak istemedim. Özür dilerim herkesten. Ne olur beni hapise atmayın ne olur. Tebrik ederim küçük kız. Senin sayende bir sürü çocuk korkmaktan kurtuldu artık.
Eee bunu akıl denir. Artık sana da ne yaparlarsa yapsınlar. Cezanı çekeceksin.
Hayır ya, ben küçük bir çocuğum. Ne olur bana bir şey yapmayın. Herkesten özür dilerim. Sizi kandırmak istememiştim.
Ha, kandırmak istememiştim. Hala yalanına devam ediyordu. Yalancı. Eğer yakalanmazsa da devam edecekti. Bak işte böyle yakalanırsın.
İnanmıyorum. Ha.
Arkadaşlar böyle bir role play'in sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Jenna da zaten bir hacker değil arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Hani Roblox bile bununla ilgili bir açıklama yaptı. Değil birinin uydurması, yani bir kitle bunu gerçek gibi çekip sizi daha çok korkutuyor. Yani başlıktan tıklıyorsunuz diye. Bu gerçek değil arkadaşlar. Korkmayın. Okey? Korkmayın. Zaten yedi sekiz Şubat olayı vardı. O da geçti. Daha neyine korkuyorsunuz? Baştan bir yana diyorum size. Böyle bir şey gerçek değil. Gülün geçin yani. Bunu da gerçek gibi hikayesini anlatanlara da lütfen gereken cevabı vereceğinize inanıyorum sizin. Sizi seviyorum. Sizi sevdiğim için de böyle bir video çekiyorum arkadaşlar. Hani korkmayın. Böyle bir şey olmayacağını söylemek için arkadaşlar. Yoksa ben de normal içeriklere devam ederim. Zaten siz bizim normal içeriklerini de seviyorsunuz. Böyle bir şeye ihtiyacım yok benim. Ama sizin korktuğunuzu ve korkutulduğunuzu gördükçe canım sıkıldığı için sizi düşündüğüm için çekiyorum. Sizi seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.